Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Oya TAN.
Nereden geliyorsunuz?
Almanya'dan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Benim 25 senedir çıbanlarım var. Çıbanlarım çok yüksek oranda ve çok ağrılı, acılı çıbanlarım oluyordu.
Ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ne gibi şikayetlerim oluyordu? İltihaplanmadan dolayı çıbanım çok büyüyordu. Ameliyatlara kadar gidebiliyordum. Çok yerleri gezdim ama hiçbir yerden bu kadar büyük bir oranda fayda görmedim.
Tüm vücudunuzda mıydı çıbanlar?
Her tarafımda çıkıyordu. Her tarafımda, bacaklarımda, kollarımda, koltuk altlarımda, her tarafımda çıkıyordu çıbanlarım.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
21 gün kullandım ama bittiği için tekrar geldim almaya.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Ne gibi bu faydalar gördüm? Vücudumdaki iltihabın çok yüksek oranda, yani 21 gün zarfında çok yüksek oranda çok büyük düştüğünü gördük.
Tahlil sonucunuz nasıl çıktı?
Tahlil sonucum çok güzel çıktı. Benim CRP'm 107'lerdeydi ve 2 artıydı ve şu an CRP'm 2.3'teyim.
Vücudunuzdaki bütün çıbanlar geçti mi?
O eskiden böyle sigara basığı gibi yaralarım tamamen geçti.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Şu an çok kendimi çok iyi hissediyorum.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ömer Coşkun Bey'e çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum ondan.